Değerli izleyenler, Malatya'da çok büyük hasar almıştı ve şu anda canlı yayında bir binanın çökme görüntülerini görüyorsunuz. Az önce çöktü bu bina. Artçılar oluyor demiştik. Artçılar da oldukça şiddetli ve işte bir bina canlı yayında çöktü. Binanın çökme anını izliyorsunuz. Şu anda Malatya'da da birçok ilde de evleri boşaltın anonsu. Evet, binanın çöktüğünü görüyorsunuz değerli izleyenler. Az önce yaşandı bu. Binanın çöküş anı. Şu an o toz bulutunu görüyorsunuz. Ne yazık ki etrafta birçok yükselen toz bulutu var. Az önce ise daha yeni çöken bir binayı gördünüz. Canlı yayında sizlere Malatya'da artçı deprem oluyor dedik. Şiddetli depremler bunlar. Artçı deprem dediğimiz ne yazık ki 7.7'nin devamında gelen ve canlı yayında da bir bina, yüksek katlı bir bina, tahminimce herhalde tahminimiz ne 8 ya da 10 katlı bir binanın evet çöküş anını görüyoruz. Bakınız, az önce yaşandı. Yükselen toz bulutu o çöken binadan ki hemen arkasında yine bir sürü toz bulutu görüyorsunuz. Bunlar yıkılan binaların toz bulutu değerli izleyenler. Kaçan insanları görüyoruz, kaçışan insanları görüyoruz ve tekrar ediyoruz, bölgeden uzaklaşın. Eğer orada bizleri duyuyorsanız hem artçılar hem de binalardan zarar görmemek adına yollarda durmayınız, toplanma alanlarına gidiniz. Biliyoruz şu anda çok zor. 10 ilde de yardım bekleyen binlerce insanımız var. Ve artçılar devam ediyor. Binalar yıkılmaya devam ediliyor. Bunu özellikle yayınımıza bağlanan uzmanlarımız da belirtti. Binaları terk edin. İşte Malatya'da 5 dakika önce, sadece 5 dakika önce yıkılan binayı görüyorsunuz. Umarız içindekiler binayı çoktan boşaltmıştır. Tek ümidimiz bu. Sadece orası için de değil, 10 ilimizde değerli izleyenler. 10 ilimizde binlerce vatandaşımız var. Enkaz altında yardım bekleyen bizim de tanıdıklarımız var. Bizim de akrabalarımız var, yakınlarımız var. Bizler de haber bekliyoruz. Tıpkı sizler gibi, tüm Türkiye gibi.
Son 100 yılın en büyük felaketine uyandı belki Türkiye. Doğu Anadolu fay hattında 10 ilimizde büyük yıkım gerçekleşti. Son olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi açıklaması saat 13.15'te. Ölü sayısının 912, daha doğrusu kaybettiğimiz vatandaş sayısı demek çok daha doğru. 5385 vatandaşımızın yaralı hastanede olduğunu, 2470 vatandaşımızın kurtulduğunu, 2818'di. Bu bina ile 2819 oldu diyebiliriz. Resmi rakamlarla daha da fazla yükselecek bu. Korkumuz bu. Sadece yıkılmış olanların değil, yıkılacak olan binaların korkusuyla AFAD bölgeyi terk etme anonsları geçiyor. Sadece Malatya'da değil, Adana'da, Osmaniye'de, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Hatay, İskenderun, birçok ilde. Sadece Türkiye'de değil değerli izleyenler, Suriye'de de ciddi yıkımlar yaşandı bu depremin sonucunda. NATO ve Avrupa Birliği ve artı 45 ülke yardım teklif etti Türkiye'ye. Tıpkı 99'da olduğu gibi dünya Türkiye'ye yardım gönderiyor. Bizim de umudumuz bir an önce bu zor kış şartlarında vatandaşlarımıza, hayatta olan vatandaşlarımıza ulaşılabilmesi ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da önceliğin arama kurtarma çalışmalarında olduğunu, AFAD ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgeye gittiğini, sadece onların da değil bakanların da deprem bölgesinde olduğunu ve 10 şehrimizdeki valilerin yanına ekstra 10 vali görevlendirildiği bilgisini bizlerle paylaştı. Ne yazık ki nereye kadar rakamların yükseleceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Elimizden gelen sadece sizlere doğru bilgiyi iletebilmek ve de uyarabilmek. Yakınlarınızdan eğer haber alamıyorsanız lütfen sakin olun ve de bizler gibi gelecek haberleri beklemekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Az önce de belirttiğim gibi çok sayıda bina yıkıldı. Çok sayıda vatandaşımız şu anda enkaz altında. Hepimizin tanıdıkları, akrabaları, yakınları, sevdikleri bu 10 şehirde enkaz altında. Belki sizin de öyle. Acımız ortak, acımız bir. Bugün bir olma günü, ülkemizin belki de yaşadığı en büyük acılarından birini yaşıyoruz şu anda. Yüzyılın en büyük depremi 7.7. Sabah 04.17'de Kahramanmaraş'ta merkez üssü oradan vurdu. 7 kilometre derinlikteydi.
Bir atom bombası dedi gücünde. 500 yıldır hiçbir hareket yoktu Maraş'ta. Elazığ depreminden sonra o bölge uyarılmıştı bilim adamları tarafından, profesörler tarafından ve Maraş'ta belki de uyarılan, beklenen oldu. Hatta beklenenin de üzerinde oldu. 7.7'lik bir deprem 10 şehri, birçok binayı yıktı. Vatandaşımızı enkaz altına aldı. Kurtarılmayı bekliyor. Zamanla yarışıyoruz. En önemli şey zaman. Biz bunu biliyoruz. Biz zamanın ne kadar önemli olduğunu kurtarma çalışmalarında biliyoruz. Bu sebepten dolayı lütfen, lütfen yolları kapatmayın. Evet, yeni deprem 7.5 şiddetinde değerli izleyenler. Az önce 13.24'te gerçekleşen yeni depremin 7.5 şiddetinde olduğu söyleniyor. Kahramanmaraş Gözpınar merkezde 7.7'lik depremin ardından 7.5'luk yeni deprem. Bu bir artçı deprem mi yoksa yeni bir deprem mi? Bu bilgiyi sizlerle paylaşacağız. Çünkü 7.7'likten sonra 7.5'luk deprem kırılan başka bir fay hattı mı? Yoksa Doğu Anadolu fay hattının uzantısında beklenen bir deprem mi? Gözpınar'da oldu bu 7.5'luk deprem. Adana bölgesi özellikle uyarılmıştı. Yeni deprem 7.5 şiddetinde açıklandı değerli izleyenler. Az önce canlı yayında bir binanın çöktüğü haberi geldi.